Sarı ve kırmızı karelerde ilk üç terimleri verilmiş aritmetik sayılar vardır. Beyaz karede bulunan sayı iki aritmetik dizinin de son terimidir. Şekilde toplam altmış sekiz tane kare olduğuna göre beyaz karede bulunan sayının rakamları toplamı kaçtır? Sarı renkli diziye bakalım. Dizinin ilk terimi iki, son terimi beyaz renkli kare. Buna da A diyelim. Burada kaç tane terim olduğunu anlamak için terim sayısı formülünü kullanabiliriz. Son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyorduk. İlk sayımız iki bölü artış miktarı ikişer ikişer arttığını görüyoruz dizinin terimlerinin, artı bir. Böylece bu dizide kaç tane terim olduğunu yazmış olduk. Kırmızı renkli diziye bakalım. İlk terimi dört. Beyaz renkli kare bu dizinin de son terimiymiş. O halde bu dizideki terim sayısı için yine formülümüzü kullanabiliriz. Dizinin terimlerinin dörder dörder arttığını görüyoruz. O halde son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir bize burada kaç tane terim olduğunu vermiş oldu. İki dizinin bütün terimlerinin sayısını topladığımızda dikkat edecek olursak beyaz renkli kareyi iki defa saymış oluruz. Bu dizi artı bu dizinin terimlerini saydığımızda beyaz renkli kareyi iki kere saymış oluruz. Araya artı koydum. Beyaz renkli kareyi iki kere saydığımız için bir tanesini çıkarıyorum. Peki şekilde ne kadar kare varmış? altmış sekiz tane kare varmış. O halde eşittir altmış sekiz diyerek bu eşitlikten A değerini elde edebiliriz. Artı bir ile eksi biri sadeleştirdik. Şöyle iki ile payda eşitleyip biri de altmış sekizin yanına gönderelim. Şuradan iki A gelir. Bir A da burada olduğu için üç A. iki ile eksi ikiyi çarptık. Eksi dört. Bir eksi dört de burada olduğu için eksi sekiz bölü dört. Böylece şu iki terimi halletmiş olduk. Artı biri de altmış sekizin yanına göndermiştik. altmış yedi oldu. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç A eksi sekiz eşittir iki yüz altmış sekiz. Buradan üç A eşittir iki yüz yetmiş altı. Bunu da üçe böldüğümüzde doksan iki olur. O halde beyaz renkli karede A sayısı doksan ikiymiş. Biz A sayısının, yani beyaz renkli karede bulunan sayının rakamları toplamını arıyoruz. O halde cevabımız dokuz artı ikiden on bir olur.